Survivor 2023'te haftanın 3. ve son dokunulmazlık oyunu kadınlar mücadelesiyle başlıyor. İlk ikililer parkurun başında Çağla Elanur'a karşı. Hazır. Avantaj oyunuyla başlayacaklar. Buradaki amaç beyaz parçayı labirentten çıkartmak.
Haydi Çağla! Haydi Çağla!
Çağla bir çıkış yolu arıyor. Bakalım bu etabı avantajı kim kazanacak? Elanur, bayrağı da kaldırsan kazandın diyelim. Elanur bayrağı kaldırdı. Çağla'nın daha yolu vardı. Elanur kazanıyor ve gönüllüler avantajın sahibi oluyor.
Aferin Ela!
Hazır. Mücadele başladı. İlk sayı kimin olacak? Çağla hemen rakibin önüne geçti burada.
Haydi Ela, haydi kızım.
Ve çamur etabında iki isim de. Ela aşağıdan. Az kalsın. Ben ayağımı çamura sokmayayım, yukarıdan devam edeyim dedi. Ama işte Çağla bambaşka girdi, bambaşka çıktı. Elanur ilk çamurdan ikinciye giriyor. Çağla da son etaba girmek üzere.
Haydi Ela, haydi Çağla.
Bugün temiz kalmaları mümkün değil.
Hadi Çağla.
Çağla önde, Elanur son çamur etabında. Çağla hızla gidiyor oyun sonuna doğru.
Hadi. Hadi.
Elanur son iki engeli kaldı. Avantaj Ela'da. Çağla atışlarına başladı, düşürmeye de başladı.
Hadi Ela, koş koş koş.
Ve Elanur da geldi. Fazla toplu atış yapacak. Çağla bir tanesini dışarı attı. Ve Elanur, şu an iyi atışlar izliyoruz. İşte avantaj burada kendisini gösteriyor. Hem daha az gidecekler hem de daha çok atacaklar. Masanın tamamını devirmeleri lazım. İki isim de süratle toplarını topluyor.
Hadi hedefle.
Elanur atmaya devam ediyor. Elanur zorla butu da düşürdü. Çağla şimdi rakibini yakalamak istiyor.
Hadi daha, daha dikkat. Hadi.
Ve Elanur'un 3 labutu kaldı.
Ela buraya çok at, çok at. On daha var, ondan çok var Ela. At, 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 at.
Çağla'nın 6, Elanur'un 3 labutu kaldı sevgili seyirciler.
Daha hızlı, daha hızlı.
Elanur 2'ye düşürdü labut sayısını. Çağla arka arkaya isabetli atması lazım. Elanur 1. Çağla çok şanssız atışlar bunlar. Şimdi güzel bir atış geldi ama Elanur'un 1 kaldı. Bakalım düşürmeyi başaracak mı? Elanur kaçırdı. Bakalım hangi takımın bowling atışı daha iyi? Çağla geri dönüş istiyor. Çağla güzel bir atış. Elanur sayıya yakın. Elanur kazandı. 1-0. Üçüncü dokunulmazlık oyununda gönüllüler 1-0 önde kadınlarda. Sıradaki mücadele Aysu Senem'e karşı. Hazır. Avantajla başladık. Sevgili seyircilerimiz de özellikle oyun sonunu gördükten sonra avantajın işte takımlara ne kadar fayda sağladığını da anlamış olduk. Aysu çok hızlı tamamladı. Avantaj ünlülerin. Oyun sonunda fazla toplu atış yapacak olan isim Aysu ve ünlüler.
Aysu bravo. Haydi Aysu.
Hazır. Aysu mu Senem mi? Aysu bu koridorda rakibin önüne geçmeyi başardı.
Haydi Aysu.
Hızla gidiyorlar. Aysu kaydı düştü.
Haydi Senem.
Ve iki isim de sürünerek çamur engelini geride bırakmaya çalışıyor.
Aysu. Haydi Senem. Bravo Aysu.
Aysu ikinciden çıktı. Senem çıkmak üzere. Bu oyun bu etabıyla
Haydi Aysu.
oldukça zorlayacak yarışmacılarımızı. Aysu önde, Senem arkasında.
Haydi Senem.
Senem'in yüzü, Aysu'nun yüzü şu anda pek de parlak görünmüyor.
Fazlan var. Çıkart hepsini elinden. Hepsini elinden çıkart tek tek. Çıkart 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 çıkart.
Ve atışlara başladık.
Bravo. Bravo. At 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 at.
Aysu atıyor, Senem atıyor. Şu anda
Bravo bravo bravo.
silip süpürüyorlar adeta iki isim de.
At biraz daha, at biraz daha. Bravo.
Avantajı kazanan Aysu'nun fazla topu vardı. İşte 3 labuta düşürdü atışlarda.
Bravo. Masadan yolla.
Senem bir an önce rakibini yakalamak istiyor. Aysu düşürdüğü bir labutunu düzeltiyor. Bu arada Senem de 4 labuta düşürdü. Senem 3. Aysu'nun 3, Senem'in 3 labutu kaldı. Biri sıkıntılı.
Gol.
Aysu 2'ye düştü.
Kaldı iki, hadi.
Masanın üstünde de topları var. Şimdi Senem o labutu düzeltmen lazım.
Haydi son. İki daha var. İki daha var. İki daha var burada. Bir daha arkada var. Arkanda var.
Aysu. Aysu atarsa kazanacak. Senem labutunu düzeltti. Aysu az farkla kaçırdı.
Arkanda 3 tane var.
Kafa koy.
Aysu! Kafalar karıştı. Hız yaptılar. Ama kazanan Aysu. 1-1 oldu skor.
Haydi Aslı.
Nefise Asena'ya karşı. Hazır.
Haydi Nefise.
Nefise mi Asena mı? Bakalım hangi isim daha hızlı bitirecek bu etabı. Asena çıkamadı işin içinden. Bir dakika süreleri var. Yani enteresan bir şey var. Daha beyaz parçayı oynatan olmadı.
Ben değişik bir şey yaptım ama çıkmıyor yine.
Sen şekilleri değiştiriyorsun hayatım. Yani hani beyazla oynadığınızı görmüyorum ben daha. Bitti. Başa alalım. Avantaj yok.
Haydi Nefise.
Ve Nefise Asena'ya karşı. Hazır. Bir birlik eşitlik var. Dokunulmazlık oyununda.
Haydi Nefise.
Nefise mi Asena mı?
Bravo Nefise.
İki isim de eşit şartlarla atacaklar. Nefise'nin bembeyaz tişörtü. Bakalım nasıl çıkacak? Evet.
Haydi Nefise.
Asena geliyor.
Daha hızlı.
Nefise geliyor.
Haydi Asena iyi geliyorsun. Haydi Asena, haydi kızım.
Bravo.
İkinci çamur engelini de bitirdiler. Son engeldeler artık.
Hızlı.
Nefise çıktı.
Haydi Asena, haydi.
Asena yüzü gözü çamur içinde.
Bırakma.
Hızlan Nefise hadi.
Harikasın. Harikasın. Bas bas. Kesilme, harikasın. Bas.
Haydi haydi süper.
Yakaladın.
Gel.
Bu.
Arkanda biraz. Haydi.
Bu kadar fazla çamuru geçince de
Hadi Keskin, hadi Keskin.
Hızlı çıkar. Hızlı çıkar bunları bir.
atışları da net göremeyebiliyorlar bir yere kadar.
Bunları bir hızlı çıkar. Çıkar çıkar çıkar.
Ve
Çıkar. Bravo çıkar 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 çıkar.
şu anda attıklarını indiriyorlar.
Git. Git artık yürü.
Güzel atışlar izliyoruz. Son topları da attılar.
Al hepsini al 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 al.
Alabiliyorsan ikişerli al Ase.
Haydi son koş.
Nefise'nin 8 tane labutu var. 3 tanesi yan duruyor.
Haydi Nefise.
Gel hadi gel gel gel.
Görerek.
Koş.
Asena'nın da 8.
Orta atıyor, görerek.
Yan düşen labutları da düzeltemiyorlar bu arada sevgili seyirciler. Düşürmeye devam ediyorlar. Güzel atışlar.
Ortaya, ortaya, ortaya. Bravo.
Asena 5, Asena 4. Nefise 6. Nefise 5. Nefise'nin 5. Asena'nın 4 labutu kaldı. 5'e 4'ler.
İki taneyle gelelim de.
Bakalım rakibini yakalayacak mı Nefise?
Gel onun yerde çok var, gel.
İki atıştır boşa atıyor. Şimdi yakaladı. Asena yine öne geçti.
Hadi Asena.
4'e 3'ler. Şimdi Nefise öne geçti. İki tane kaldı Nefise'nin. 3'e 2. Asena kaçırdı.
Git al, git al, git al.
Bu gidip gelme tüketiyor. Çok yoruyor.
Haydi bitirin.
Gel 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 gel.
Ve Nefise 1. Asena yetişebilecek mi? Nefise sayıya yakın ama her an her şey olabilir. Nefise inanılmaz yan düştü. Şimdi onu düşürüyor. Ünlüleri de 2-1 öne geçiriyor Nefise. Ve ünlüler 2, gönüllüler 1. Zeynep Kardelen'e karşı. Hazır. Zeynep'le Kardelen.
Haydi Karde.
Haydi Kardelen.
Zeynep mi Kardelen mi? Parkurun başarılı isimleri avantajda bakalım. Bu oyunda ne kadar başarılı olacaklar?
Haydi kırmızı. Haydi.
Bir dakika süreleri var.
Haydi kırmızı. Haydi.
Zeynep sanki gelişi güzel değiştiriyor gibi gelmeye başladı bana artık. Evet. Kardelen nasıl olmaz diyor. Acaba Zeynep de Kardelen de o beyaz parçayı oynatacaklar mı bir gün? Çok merak ediyorum. Labirentin en uzak köşesinde çünkü parçaları. Süreniz doldu. Avantaj yok. Başa geçebilirsiniz. Buyurun. Çin işkencesine son arkadaşlar.
Haydi Zeynep.
Avantaj yok. İki takım da avantajsız atışlar yapacaklar yine. Zeynep Kardelen'e karşı hazır. Süratle başladılar. O ince koridor hattını geride bırakıp denge tahtasına gelmeyi başardılar. Sırada çamur etabı var. Kardelen kaydı. Ama kontrollü bir düşüştü bu zannedersem.
Bakalım Zeynep mi?
Aferin Zeynep.
Kardelen mi önce atışlara ulaşacak?
Sen daha hızlısın hadi. Öndesin hadi yavaşlama ne olur hadi.
Haydi.
Oldukça sıcak bir havada. Çamurların içinde bir dokunulmazlık mücadelesi var Dominik'te. Zeynep önde. Son engeli de geride bıraktı çamurda.
Çık.
Bir tane daha çamuru kaldı Kardelen'in.
Haydi Zeynep.
Haydi. İster.
Kardelen engelden hiç mutlu değil.
Hepsini çıkart. Hepsini çıkart elinden.
Gözleri çamur içinde.
Çıkar, çıkar, çıkar hızlı.
Zeynep atışlara başladı bu arada. İkişer ikişer düşürüyor.
Çıkar, çıkar.
Kardelen
Çıkar.
süratle bombardıman yapması lazım artık.
Koş.
Zeynep çok ilerledi çünkü. Kardelen attığını düşürüyor Kardelen de.
Çıkar, çıkart şuradan, at elinden.
Haydi Zeynep.
Ve şimdi toplarını alması lazım. Zeynep mi Kardelen mi?
Arkanda var. Arkanda, arkanda. Burada, burada, burada.
Arkadaşları Zeynep'e topun arkanda diyor. Fizan'a gitmiş o top çünkü göremedi.
Hemen at koş. Koş Zeynep. Koş. Zeynep at oradan. Topları at oradan. At oradan.
İşte avantajı kazanamazlarsa da bu kadar fazla git gel yaparlar.
At, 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 at.
Kardelen'in 5 labutu kaldı. Kardelen 4'e düşürmeyi başardı. Zeynep'in 5, Kardelen'in 3 labutu var. 5'e 3'ler.
Haydi Zeynep.
Topunu arıyor Kardelen. Rakibin hemen arkasında. 4'e 3'ler. Bir labutluk fark. Kardelen 2'ye düşürdü.
Hadi koş, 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 koş.
4'e 2.
At, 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 at.
Kardelen mi, Zeynep mi?
Koş, koş.
Çok yoruldular.
Çık Zeynep, haydi.
Zeynep bunu kaçırdı. Kardelen, Zeynep ikilisi teğet geçiyorlar resmen labutlara.
Arkanda top var, arkanda top var.
İkişer ikişer düşüremeyince ayrık labutlar oldukça sıkıntılı. Kardelen 1. 1'e düşürdü. 4'e 1'ler. Kardelen sayıya göz kırpıyor ve o sayıyı böyle alıyor. Skoru da 2-2 yapıyor. Üçüncü dokunulmazlık oyununda kadınlar mücadelesinde 2-2'lik eşitlik var. 8 olan kazanacak. Aysu Ela'ya karşı. Hazır.
Haydi Aysu.
Aysu mu?
Haydi Ela.
Elanur mu? İki eldir avantajı kazanan takım yok. Aysu çok başarılı bir şekilde çıkarttı. Bayrağını aldı ve sakatlandı.
Aferin Aysu.
İlk oyununda da bu beyaz parçayı çok hızlı çıkarmıştı. Şimdi de başarılı geçiyor.
Ve Aysu Ela'ya karşı hazır. 2-2'lik eşitlik. Dokunulmazlık oyununda. Aysu hızlı, Elanur hızlı. Ama Aysu aynı yerde bir kere daha dengesini kaybetti. Çok hızlılar. Bugünkü oyunda gözleri resmen kararmış bir şekilde yarışıyor iki takım da.
Bravo.
Haftanın son dokunulmazlık oyunu. Ödüllü bir oyun.
Çok iyi Aysu.
Elanur ikinci çamur engeline girerken Aysu 3'e girdi.
Çok öndesin Aysu.
Haydi Aysu.
Yani çamur etabını geride bırakmak onları çok rahatlatıyor.
Bravo Ela, hadi kızım.
Çünkü yoğun bir çamurdan geçtiklerini rahatlıkla söyleyebilirim sevgili seyirciler. Elanur yeni bir kıyafet giymiş gibi adeta.
Hadi Ela hızlan.
Aysu hem avantajı sahibi hem de mesafe avantajı var.
Haydi Ela, haydi.
Aysu düşürmeye devam ediyor. Elanur da geldi.
Haydi kızım. Evet. Bravo. Bravo. Sert at, sert.
Sıralar.
Bravo Aysu.
Bu atışları yaparken ikişer ikişer düşürmek en avantajlısı.
Helal sana, helal.
Bu arada Aysu'nun 3 labutu kaldı artık. Çok başarılı atışlar yaptı Aysu. 3 labuta düşürdü.
Onda çok var, hepsini al. Çoğunu topla hadi.
Ela'nın 9. Aysu'nun 3 labutu var. Elanur bir labutu düzeltecek. Şimdi düzeltti.
Haydi pes etme hadi.
Topunu başlangıç noktasına atarken düşürmüştü çünkü. Ve Aysu 2. Elanur vurdu. Ama Aysu bu oyunda varım dedi. Kendisinin 2, takımının 3. sayısını alıyor ve ünlüler 3-2 öne geçiyor.